Yeni bir videodan herkese merhabalar. Bu videomuzda dostlar Klan Savaş Ligi ile devam ediyoruz. Klan Savaş Ligi'nin 5. günündeyiz. İlk 4 günü yeşil tiki attık ve kazanmış bulunmaktayız. Şimdi 5. güne bakacak olursak da 5. günde 14 savaşta 36 yıldız attık. Güzel bir performans çıkarmış olduk. Şöyle bir genel tabloya da bakalım. 14 savaş, 8 3 yıldız, 6 tane 2 yıldız var ama 2 yıldızların çoğu süreden gitti. Onu da söyleyeyim. 99 var mesela. 94 var. Sonrasında 97 var. 96 var. Yani süreden giden savaşlar var. Bunlar 3 yıldız olsaydı rahat bir 40 üstü yıldız alırdık. Son savaş benim savaşım kaldı sadece. Bir tane savaş yapmıştım. Başka bir hesaptan. Onu da 6. sıraya yapmıştım. 6. sıradaki üçlüyü de tekrarını izletmiş olacağım sizlere. Şimdi son olarak bakacak olursak ligdeki durum ise birinci sırada Arap klanı hala devam ediyor. Çünkü adamların bayağı bir yıldız atıyorlar. 42 yıldız attılar son savaşlarında da. Bir önceki savaş 35, 40, 39 yüksek yıldızlar atıyorlar yani. Gelelim diğer savaş. Diğer savaş bu Arap takımla yapacağız biz. Yeneceğiz. Artı bir de üstünde yıldız farkıyla yenmemiz lazım. Yoksa bayağı birincilik şansımız kalmamış olacak diyelim. Benim savaşıma geçeceğiz birazdan. 3 yıldız atmam lazım. 39 yıldız olacak. Aradaki farkı da en azından bir 8-9 yıldıza indirmiş olacağız. Hatta 7 yıldıza indirmiş olacağız. Onu da söyleyeyim. 3 yıldızı gelirse. Şimdi saldıracağım köye bakacağız yavaştan. Yavaştan saldırıya geçmeden önce sizlerden ricamız like atmayı ve ayrıyetten de abone değilseniz de abone olmayı unutmayın diyerek bir saldıracağım köye bakalım bir. Şimdi efendim gelelim 9 numaraya. 9 numaradaki bu köye saldıracağım, bu düzene. Ne yapacağız? Buraya bir Blizzard Lalo yapacağız. Blizzard Lalo pek yapan kalmadı zaten. Ama ben hala sevdiğim ordulardan bir tanesi. Eğer süper büyücüleri patlamazsa tabii ki. Her neyse fazla uzatmadan savaşa geçeceğim. Fazla uzatmadan savaşa geçeceğim. Şöyle bir kontrol edeyim her şeyi. Her şeyimiz tamam. Nereye indireceğiz Zeppelin'i? Zeppelin'i tam şu bölmeye indireceğim arkadaşım. Burada X yayılır. Belediye binası. Diğer X yaylarını alabilirsek onları da almaya çalışacağım. Kahramanlarla buradan sağ 9 noktasından aşağı doğru ilerleyip Saçar'a doğru bir giriş yapmayı planlıyorum diyerek Kartal topundan tazı balonu yapacağım. Planımız bu. Bakalım inşallah planımız tutar. Planımız açık ve seçik, gayet uygulanabilir. 3 yıldız alınabilir bir plan. Hadi bakalım şöyle bir bismillah deyip saldırdım gitti. Evet arkadaşım geliyorum. Şuradan bir tane balon, arkasına da şöyle zeplini attım gitti. Tamamdır. Bro şurada görünmezlik. İndirdim zeplini. Çok iyi. Görünmezliği bir tane daha attım. Şöyle bir tane daha görünmezlik.
Şöyle sonuncuyu da atıyorum. Belediye binasını oradan aradan çıkarmış olduk. Gayet güzel. Şimdi şuradan kraliçeyi atalım. Havanı indirecek. Kraliçe aşağı doğru gelecek. Oradan şuradaki ilk sayıları inmedi. İki tanesi. Onları da söyleyeyim. Sıkıntı mı? Pek de sıkıntı değil abi. Zaten kahramanlarla oradan giriş yapacağız. Şuradan kralı, arkasına buz golemi. Bak oradan gizli Tesla mayını çıktı bildiğiniz. Neyse sıkıntı yok. Şuradan bir tane kırıcı. Lan kırıcı, kırıcı nereye gitti? Allah cezanı vermeye. Bir tane daha kullanacağız mecbur. Yanlış yere gitti. Şöyle kralın özelliği. Oğlum şu X yayları başımıza bela oldu ya. Bir tane dondurdum orayı artık. Klan Kalesi çıktı. Oraya da bir zehir büyüsü harcıyoruz. Kraliyetin özelliğini bastım. Kraliyet bir tık çöp oldu ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şuradan tazı balona geçeceğim artık. Arkadan bir tazı daha. Şuradan kelle avcıları. Koruyucu takip et. Kraliçeyi. Pardon. Balonları. Tamam, fena değil. Şuradan diğer tazıyı atıyorum. Okey, gayet güzel. Şu monoliti bir indirelim kraliçe sayesinde. Şurada diğer hız büyüsünü kullanacağım. Güzel gidiyor, fena değil. 3 yıldız gelecek gibi ya, değil mi? 3 tane balonum var. Onu da güzel bir yerde kullanırsam neden olmasın 3 yıldız. Tazımız var lan bir tane daha. Dur bakayım, patlamamış tazı var. İşin rengini değiştirir. Şuradan 3 tane balonu kullandım. Vallahi da 3 yıldızı aldık. Çok güzel savaştı yalnız, değil mi? Ben yaptım diye demiyorum. Yapınca da yapıyoruz yani. <laughs> Evet, güzel bir 3 yıldız. Son büyüyü kullanmayacağım. Videonun şerefine bir tane de buz büyüsü arttırmış olalım hemşerim, değil mi? Güzel bir 3 yıldız. Şu buz büyüsünü de şu klana atıyoruz. Gayet güzel. Evet, bu 3 yıldızdan sonra gelelim, skorumuz 39'a 32 oldu. Dediğim gibi şuradaki 99'lar, 99 bir tane burada, 94 var, 97 var, 98 var, 96 var. Bunlar 3 yıldız olsaydı 4 yıldız daha gelecekti ve tamı tamına 43 yıldız savaşı tamamlamış olacaktık. Her neyse, uzun lafın kısası 3 yıldızlarla devam edelim. Dediğim gibi diğer yapmış olduğum savaşı da izleteceğim. Bu da Blizzard Lalo olacak yine. Yalnız bu savaşta 2 tane buz tazısı kullandım. 28 tane balon vardı. 3 tane de görünmezlik aldım. Burada da yine belediye binasını indiriyorum dostlar. Zehir kulesi aktif olmadan, zepline vurmadan şurada tam burada indiriyorum. Gayet güzel bir nokta. Gördüğünüz gibi görünmezliği biraz sola doğru, pardon sağa doğru yatık attığımda görüyorsunuz burada zaten. İzleyelim bakalım bir.
Şimdi belediye binasını oraya indirdim. Belediye binasından çıkan süper büyücüler belediye binasını X yayını görünmezliği açarak X yayını da alıyoruz. Arkasına bir de şuradaki Royal Şampiyonu da alabilir miyiz diyecektim ama Royal Şampiyonun gücü yetmedi. Büyücülerin sıkıntı tinle. Şimdi kraliçe yürüyüşünü buradan sol taraftan saat 9 noktasından başlattım. Çünkü kahramanlar ilerlemek istediğim nokta buradaki çoklu cehennem ve kartal topunun olduğu taraf. Şu diğer saat 6 noktasından da neyi yapacaktık? Tazı balonu yapacaktık. Onu da söyleyeyim. Evet, buradaki bir olayı göstereceğim sizlere. Burada buz golemine dikkat etmediğimden bir tane kırıcıyı kullandım. Kırıcı da gitti, buz goleminin hasarıyla dondu. Çok tuhaf bir bölüm oldu orası. Köşede de gizli test alanına kralı bırakarak bir giriş sağlıyorum. Bir tane daha kırıcım var. Onu da kullanacağım şurada. Demeye kalmadan kullanmış olduk zaten onu da. Evet, kahramanlar buradan içeriye doğru ilerlerken dediğim gibi şuradan da tazı balonu başlatmış olacağım. İzleyelim bakalım bir. Kahramanlar güzel ilerledi yalnız. Baya istediğim yere doğru ilerlediler. Kralın özelliğini burada basıp bir tane kelle avcısı sızdırmamız lazım. Çoklu cehennemin tanklaması için kelle avcısını. Bakın dediğim olay şu an gerçekleşiyor. Demeye kalmadan kralı da almış olduk. Her neyse abi, buz tazılı bir tazı balon saldırısı yapıyoruz. Çoklu cehenneme doğru ilerlerken belediye binası, pardon, kartal topunun orayı da kraliçe indirecek kartal topunu. Burada hız büyüsü almayı unutmuşum bak. Bir tane daha öfke büyüm var şu an elimde. 4 tane buzum var. Hız büyüsü almayı unutmuşum. Öfke büyüsü kullandım. Bayağı da işe yaradı burada. Bayağı hızlandırdı balonları. İskelet büyüsü kullanıyorum bir tane. Buz tazısı ve monolitin orayı daha iyi tanklamak için. Öfke büyüsünü kullanıp arkadan da buz tazısı kelle avcılarını kullanarak bir ilerleyiş sağlamış olduk. Rakip kraliçeyi alıyoruz. Buz tazısı güzel ilerledi. Bayağı güzel. 4 tane buzum var halen. Onu da söyleyeyim. Buzları da burada saçara veya arka taraftaki çoklu cehenneme kullanarak güzel bir 3 yıldız almayı başarıyoruz. Gayet güzel bir savaştı. Beğenmişsinizdir umarım. Takımımızdan diğer savaşları da izleteceğim bu arada. Onları da izletelim sizlere. Beraber bakalım. Evet, bu saldırı böyleydi. Kraliçenin özelliğini kullanmaya dahi gerek duymadan 3 yıldızı aldık. Diğer bir savaşa geçelim bakalım. Evet, TTP Warman'in savaşını izleyelim. Bir süper barbar saldırısı olacak dostlar. 32 tane süper barbar, 2 tane de elektro titan elimizde mevcut. Koruyucuyu kullanmadan bir giriş yapıyor arkadaşımız. Püskürtücü de bir buz büyüsü. Güzel bir noktaya da indiriyor gerçekten süper okçuları. Bir tanesi yaylı tuzağa gitmesine rağmen güzel bir değer elde edecektir orada. Monolit, kraliçe, çoklu cehennem, kartal topu, daha ne olsun değil mi? Yani köyün neredeyse 3'te 1, hatta yarısını indirmiş bulunmakta. Güzel bir verim elde etmiş gerçekten. Bakalım diğer savaş ana ordu nereden gönderilecek dostlar.
Şimdi arkadaşım Klan Kalesi'nde bir adet elektro titanla orada temizlik yapıyoruz. Onun yanı sıra da saat 9 noktasından aşağı bölüme doğru bir ilerleyiş sağlıyor kahramanlar. Kral üstüne koruyucu kraliçe ile birlikte tam bir combo şekilde ilerlerken dış taraftan da süper barbarlar temizliğine devam ediyor diyebiliriz. Merkezde belediye binasının orada bir koruyucu özelliği gelir mi diyecektim ki koruyucu özelliğine kralı dahil edememişiz. Bu biraz olumsuz bir yön ama sıkıntı değil abi. Royal Şampiyon da saat 3 noktasından ileri sürüp 3 yıldızı almasını biliyor TTP Warman. Elimizde hala 15 tane 10 tane süper barbar var. Onu da son kalan çoklu cehenneme doğru ilerletip 3 yıldızı alıyor. Eline sağlık diyelim.
Some things never change, never change. Oh, they say I should feel guilty and change.
<clears throat> Şimdi bir savaş daha bakalım. Bir savaş daha bakacak olursak hangi savaşa bakalım? Bakalım şöyle bir. Evet, Skyrace'in savaşını izleyelim bir de. Ne saldırısı geliyor? Bir kraliçe yürüyüşlü domuz binicisi, süper binici. İzleyelim bir bakalım. 6 tane de parti büyücüsü almış. İlginçtir. Bayağı hızlı askerler bu arada. Temizlik için yardımcı oluyor bayağı. Her neyse bakalım nereden savaşa başlamış durumda. Şimdi aşağı taraftan saat 6 bölmesinden bir alev atıcı gönderimi görüyorum. Onun yanı sıra belediye binasına doğru kraliçe yürüyüşü başlamış durumda. Gayet güzel. Şimdi kraliçenin burada koridoru daraltılıp belediye binasına doğru ilerlemesi sağlanırken Klan Kalesi'nden ise bir tane cadı, bir tane kelle avcısı ve bir tane de tazı çıkmış durumda. Onu da kraliçe rahat rahat indirmiş durumda dostlar. Zehir büyüsünü sonradan kullanıyor arkadaşımız. Mantıklı olan yapıyor. Tazı patladıktan sonra kullanması da daha mantıklıydı çünkü. Her neyse iki tane güdümlü birden yakaladı balonların sayesinde. Belediye binasına doğru kraliçe ilerlerken sağ taraftan da kralı göndermiş durumda şu anda. Onun dışında bakalım. Bak kraliçe niyeti bozdu abi. Kraliçe bu tarafa doğru ilerlerken yanlış yapıyor. Şu tarafa doğru ilerlemesi lazım. Üst tarafa doğru. Her neyse iyi ki şu tarafa doğru kaymamış. Çok çoklu cehenneme doğru. Pardon çoklu kuleye doğru. Okçu kuleye doğru daha doğrusu. Her neyse gelelim şimdi belediye binasını, orasını kraliçe belediye binasını temizlerken alev atıcı dehşetil vahşet bir temizlik yaptığını görmekteyiz. Duvarları falan da açmış. Meydan tabi Krala boş kaldı. Kral da özelliği kullanarak bayağı güzel temizlik yapıyor orada. Kraliçeyi korumak namına bir tane görünmezliğin ardından bir tane de öfke büyüsünü attık, yapıştırdık. Bir tane daha buz büyüsü geliyor orada. Biniciler nereden gönderiliyor? Biniciler saat 3 noktasından gönderiliyor dostlar. Domuz biniciler, süper biniciler. Onu da söyleyeyim. Bakalım kraliçe şuradaki saçarlara ulaşabiliyor mu? Saçarlara ulaşamıyor. Nasıl 3 yıldız olmuş? Biraz zor bir 3 yıldız olmuş ama kaliteli bir savaş. Öfke büyüsünü binicilerde kullanıp bir tane koruyucu özelliğini basıyoruz. Rakip kraliçeyi kelle avcıları indirirken kraliyetin özelliği yok. Çoklu cehennem var. Biniciler zıplaya zıplaya çoklu cehennemi de indiriyor ve 3 yıldız böylelikle gelmiş oluyor. Tebrikler diyerek son duruma bakalım. Şimdi yarın dediğim gibi birinci olan klan yani Arap klanına karşılaşacağız. SPT Arap klanına karşılaşacağız dostlar. Bakalım bu savaşta güzel bir savaş ortaya çıkacak. 7 yıldızlık bir fark var. Yüzde farkı çok az. Yüzde farkı önemli değil diyebiliriz. Ama yıldız farkı 7 fark. Bu 7 farkı savaşı kazanarak eritmemiz lazım diyelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.